Merhaba sevgili arkadaşlar. Erkek gömlek kalıbını kullanarak robalı, hakim yakalı, kanun pili cepli bir gömlek yapacağız. Yapacağımız model ekranda göründüğü gibi olacak. Kısa kollu, tek sıra düğmeli, arka ortasında robadan oluşan kanun pilisi olan bir model. Daha önceki derslerimizde bu modele benzer bir gömlek yapmıştık. Üzerinde küçük değişiklikler yaparak modelde bizden istenenleri bu kalıbın üzerinde uygulayacağız. Kalıbımız erkek gömleği kalıbı videosundadır. Modelimizde arka ortasında kanun pili var. Onun için arka ortasından içeriye doğru 1,5 cm kadar girerek pilenin oluşacağı yeri ayarlıyoruz. Ve buradan kalıbı ikiye ayırıyoruz. Arasına 3 cm pili payı vererek yanına tekrar yapıştırıyoruz. Boşlukları kapatabiliriz. Ve üzerine pili işareti koyabiliriz. Yan dikişlerden yukarıya 5 cm kadar işaretleyip kavisli bir şekilde etek boyu çizgisini tekrar çiziyoruz. Fazlalıkları ben üzerinde siliyorum. Aynı şekilde arka kalıp içinde yapacağız bu işlemi. Evet, modelimize benzettik kalıbımızı. Cebimizin tam ortasında kanun pilisi var. Onun için tam ortadan kalıbımızı ikiye ayırıyoruz. Ve pili payı olarak 6 cm kadar aralık vererek aynı hizada olacak şekilde yapıştırıyoruz tekrar bunları. Boşlukları kapatıyoruz. Üzerine pili olduğuna dair sembolümüzü belirtiyoruz. Son olarak bir de cep kapağı olacaktı. Bunun üzerinde yapabiliriz onu. Cebin yerinden 1,5 santim daha yukarıya çıkıyoruz ve genişliğini de 3 milim daha geniş tutuyoruz. Yanlardan 4 santimetre uzatıyoruz çizgimizi. Kapağın tam ortasından 5 santim aşağı iniyoruz ve kalıbı tamamlıyoruz. Son olarak kolumuz kısaydı. Kol kalıbına geçiyoruz. Modelde kısa kol istenmişti bizden. Tam ortadan, kol başından aşağıya doğru 25 santimetre kadar işaretimizi alıyoruz. Bulduğumuz noktadan 20 santim sağa, 20 santim sola çizgimizi uzatıyoruz. Yan çizgileri tekrar çiziyoruz. Katlama payı 3,5 santimetre olacak. Buradan yukarıya 3,5, aşağıya 3,5 alıyoruz. Ve yukarıya çıktığımız 3,5 santimetrelik çizgi yanda hangi noktadaysa Bunu aşağıya doğru dik uzatıyoruz. Yerini belirliyoruz ve katlama payını buraya kadar uzatıyoruz. Yardımcı çizgiyi silebilirim artık. Diğer kenarı da aynı şekilde katlama payı kalıba döndüğü zaman, geri döndüğü zaman o noktaya denk gelecek şekilde uzatıyoruz çizgimizi ve kalıbımızı kapatıyoruz. Şimdi hakim yaka yapacağız. Bunun için tekrar beden kalıbına dönüyoruz ve yaka oyuntularını ölçüyoruz. Önde kapama payından başlayacak. Dikiş payından ölçmüyoruz arkadaşlar. İçerideki kalıbın esas çizgisinden başlıyoruz. Kapama payından başlayarak oyuntuyu ölçüyoruz ve robadan devam ediyoruz oyuntuya arka ortasına kadar olan mesafenin toplamını alıyoruz ve bu ölçü kadar çizgimizi uzatıyoruz. Çizgimizin uçlarını 4'er santimetre yukarıya çıkartıyoruz. Sağ köşeden 1 santimetre kadar yukarıya çıkarak boyun çevresinin ortalarından geçecek şekilde yaka kavisi vererek birleştiriyoruz. Yakanın üst çizgisini kapatıyoruz ve yaka alt çizgisine 90 derecelik açı yaparak son çizgimizi oluşturuyoruz. Burası arka ortasıdır. Evet, işlemimiz bu kadar. Son olarak serileme işlemine bir örnek vereceğiz. Sıçrama noktalarını ve yönlerini ön beden kalıbı üzerinde yazıyoruz. Bedenler arasındaki ölçü farkları hangi yönlerde ise üzerinde onları belirtiyoruz. Ve tabloya dönerek aradaki sıçrama miktarlarına bakıyoruz. Biz kalıbımızı 42 beden ölçülerine göre hazırlamıştık. Elimizdeki serileme tablosu 44 bedenden başlayıp 58'e kadar devam etmiş. Seri farklarına bakarak 44 ile 42 beden arasındaki farkı da buradan bulmuş oluruz. İki beden büyütme işlemimizi gerçekleştireceğiz. Evet. Ön kol oyuntu yüksekliği ile başlıyoruz. Bedenler arasındaki seri farkı 4 mm. 2 tane 4 mm. Arka yakaya bakıyoruz. Bedenler arasında 2 mm seri farkı var. Ön kol oyuntu yüksekliği omuz başından da isteniliyor. Ön ortasından yukarıya doğru ön kol oyuntu yüksekliği eksi arka yaka. 4'ten 2 çıktığı zaman 2 mm. Omuz genişliği ölçüsüne bakıyoruz. 4 mm artı arka yaka 6 mm. 2 tane 6 mm. Göğüs çevresi, bel ve kalça ölçülerini 4'e bölmemiz gerekecek. 4 tane kenar olduğu için kalıbımızda. Göğüs çevresi seri farkı 40'ar mm. 4'e bölümü 2 tane 10 mm. Bel ve kalça seri farkları da 40'ar mm. 2 tane 10 mm. Bel serisi için, 2 tane de kalça serisi için. Son olarak gömlek boyu seri farkına bakıyorum. 10'ar milimetre.
Evet, şimdi işlemimize başlıyoruz. Kalıpları tek tek çıkarmayacağız. En büyük bedeni bulup sonra aradaki bedene ulaşmaya çalışacağız. Yaka başındaki seri farkından yukarıya doğru koltuk oyuntu yüksekliği 2 tane 4, 8 mm çıkıyoruz. Sağa doğru da 2 tane 2, 4 mm işaretimizi alıyoruz. Ön ortasından, sıçrama noktasından yukarıya 2 tane 2, 4 mm ve yaka oyuntusunu çiziyoruz. Bunu kıvırma payına kadar uzatıyoruz. Ve geliyoruz omuz başına. Yukarıya doğru 8 mm, dışarıya doğru da 6, 6, 12 mm ve yeni omuz çizgisini çiziyoruz. Kol altından göğüs çevresi için 2 tane 10, 20 mm kadar çıkıyoruz ve yeni kol oyuntusunu çiziyoruz. Bel ve kalça hattından da 20'şer milimetre dışarıya çıkacağız. Ve boyunu da 20 mm uzatacağız. Ön ortasından da 20 mm uzatarak işlemimizi bitireceğiz. Evet, 46 bedeni çizmiş olduk. Şimdi 44 beden için önce köşeleri birleştiriyoruz. Ve mesafenin tam ortasından kalıbımızı çiziyoruz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. 44 ve 46 bedenleri 42 beden üzerinden 2 dakikada çıkarmış oluyoruz. Kolaylıklar dilerim.